Çoklu baro düzenlemesinin yürürlüğe girmesinin ardından İstanbul 2 Nolu Baro kuruluşu için gerekli imzaya ulaşıldı. İstanbul 2. Barosu'nun en geç Ekim ayı içerisinde genel kurulunu yapması bekleniyor.
2050 üyemiz biz ikinci baroya talibiz deyip üye olmak talebinde bulundular.
Son aylarda büyük tartışma konusu olan barolarda tekelleşme döneminin sonuna gelindi. İstanbul 2 Nolu Baro'nun kurulması için gerekli 2000 imza toplandı. Avukatlık kanunuyla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun kapsamında çoklu baro kurulması sağlandı. Kanun kapsamında avukat sayısı 5000'den fazla olan illerde asgari 2000 avukatla yeni bir baro kurulabilecek. Bu kapsamda İstanbul'da ikinci baronun kurulması için 2000'in üzerinde avukatın imzasıyla Türkiye Barolar Birliği'ne başvuru yapıldı.
Müracaat olup da şey yapılırsa, kabul edildiğinde iki nolu baro olacağız.
İstanbul'daki ikinci baronun kurucular kurulu Cavit Tatlı, Şengül Karslı, Niyazi Paksoy ve Necati Ceylan'dan oluştu. İstanbul'da kurulacak ikinci baronun kurucular kurulu üyeleri 2050'nin üzerinde ıslak imzayla yaptılar kuruluş başvurusunu. Şimdi ikinci baro Türkiye Barolar Birliği'nin vereceği yetkiyle 6 ay içinde kendi genel kurulunu yapacak. Ancak Aralık ayında yapılacak Türkiye Barolar Birliği seçimlerine delege gönderebilmesi için Aralık ayı öncesinde genel kurulunu yaparak tüzel kişiliğini kazanması gerekiyor. Bu nedenle İstanbul 2. Barosu'nun en geç Ekim ayı içerisinde genel kurulunu yapması bekleniyor.